Kenelere karşı aşı üretme üzerinde çalışıyor ve
Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Karaaslan düzenlediği basın toplantısında Kırım Kongo kanamalı hastalığının aşı üretimi için üniversite bünyesinde çalışmalar yapıldığını ifade etti. Karaaslan, yeni merkezler kurmaya devam ediyoruz. Bir arkadaşımız Zoonozlar Araştırma Merkezi diye bir kuruluşun kurulmasına öncülük ediyor. Yazın ortaya çıkan Kırım Kongo kanamalı ateş dedikleri kene problemini çözecek kenelere karşı aşı üretimi üzerinde çalışıyor ve bu çalışmalarını tamamlamak üzere. Bu da Türkiye'de bir ilk olacak. Belki de dünyanın sayılı merkezi haline gelecek dedi.
kenelere karşı aşı üretme üzerinde çalışıyor ve bu çalışmalarını sonuçlandırmak üzere. Bu da e, Türkiye'de bir ilk, belki de dünyanın sayılı bu noktadaki merkezlerinden birisi haline gelecek.
Karaaslan, yeni fakülteler kurma çalışmaları devam ediyor. Bunu başarabilirsek Türkiye'de bir ilk olacak. Bununla ilgili dosya çalışmalarını sürdürüyoruz dedi.
Yeni fakülteler kurulması noktasındaki çalışmalarımız devam ediyor. Türkiye'de belki bir ilk olacak bunu başarabilirsek. Bununla ilgili gerekli dosya hazırlık çalışmalarını sürdürüyoruz. Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesini kurmayı düşünüyoruz. Türkiye'de ilk. Daha önce Ziraat Fakültesi diye geçer. Efendim, mezunların fazlalığından dolayı iş bulamamaları sebebiyle izin verilmeyen bu fakülte yerine biz Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi adı altında yeni dönemin yirmi birinci yüzyılın ihtiyaçlarına cevap verecek yeni bir fakülte kurmayı bu noktada planlıyoruz.